Balinalar neden intihar eder? Balina ve yunuslar ara sıra toplu olarak karaya vurur. Balinaların depresyona girdikleri için intihar ettikleri, olaya ilişkin haberlerde en çok duyduğumuz cümledir. Peki balina ve yunuslar intihar eder mi? Eski Romalılar bu toplu karaya vuruşların Neptün'ün cezası olduğuna inanırdı. Oysa veriler bilimsel bir gerçeğe işaret ediyor. Bilim adamlarının yaptığı çalışmalar sonucu ortaya çıkan farklı teoriler gösteriyor ki balinaların karaya vurması ne intihar ne de ceza. Balinalar yönlerini tayin etmek için kendi çıkardıkları sonar dalgalarından faydalanır. Ancak bazen coğrafi şartlar, bazense sağlık sorunları nedeniyle yönlerini şaşırırlar. Sonar dalgaları göç yollarındaki bazı kıyıların eğimi çok az olduğu için kıyılara çarpıp geri dönmek yerine uzun bir mesafede ilerlemeye devam eder. Bunun sonucunda derin denize doğru ilerledikleri yönünde yanlış bir mesaj alan balinalar yön değiştirmeden ilerlemeye devam eder ve kaçınılmaz olarak karaya vururlar. Balinalar arasındaki güçlü sosyal bağ ve ilişki de koyunlardaki sürü psikolojisine benzer. Lider balina kulak iltihabından kaynaklanan herhangi bir sağlık sorunu nedeniyle ya da yanlışlıkla yolunu kaybedip kıyıya ilerlese bile diğer balinalar onu takibe devam eder. iki bin iki yılında yapılan bir NATO tatbikatı sırasında onlarca balina kıyıya vurmuştu. Yapılan otopside güçlü askeri sonar dalgalarına bağlı olarak balinaların beyinlerinde, kulaklarında ve iç organlarında ciddi kanamalar oluştuğu ve yön bulma merkezlerinin bozulduğu ortaya çıktı. Bilimsel verilerin yanı sıra denize bıraktığımız bazı kimyasal atıklarla maddelerin de balinaların ölümüne neden olduğu biliniyor. İspanya'nın Orinon sahiline vuran yedi katlı bir bina büyüklüğündeki yetmiş tonluk balinanın da intihar ettiği tahmin ediliyordu. Balinanın ağırlığının beklenenin altında olması strese bağlı bunalıma işaret ediyordu. Ancak gerçek kısa sürede ortaya çıktı. Balinanın ölümüne yediği elli kilogram ağırlığındaki plastik madde sebep olmuştu. Toplu ölümlerin nedenlerinden biri de balinaların hastalanması. Güçsüz kalıp güçlü akıntıya karşı koyamayan balinalar toplu olarak kıyıya sürüklenir. Hasta ya da yaralı hayvanların kendi ölümlerini hızlandıracak şekilde bazı davranışlar gösterdiklerine yönelik kimi bilgiler olsa da, bilimsel veriler insanlar dışındaki canlıların yaşamaları için gerekli koşullar sağlanmışken ve sağlıklıyken bilinçli olarak yaşamlarına son vermediklerini gösteriyor. Amerikan Doğal Kaynakları Koruma Derneği, balinaların toplu ölümlerinin önüne geçebilmek için yasal mücadele başlattı. Uzun süreli bu mücadelenin ardından iki bin üç yılında donanmanın aktif sonar kullanımı kontrol altına alındı. Tatbikatlarda aktif sonarın balinaların olduğu bölgelerde kullanılması mahkeme kararıyla yasaklandı. Avrupa Parlamentosu da iki bin dört yılında teknoloji hakkında daha fazla bilgi edinene dek üye ülkelere aktif sonar kullanmayı yasakladı. Dipnot: Mavi balinanın dili bir filden daha ağır, kalbi bir araba boyutundadır. Aort gibi büyük bir atar damarının içinde bir bebek emekleyebilir.